Ama Demba Ba'nın şimdiki açıklamaları da çok ses getirecek. Biraz İstanbul'daki hayatından bahsedelim. Neler yapıyor? Vaktini nasıl geçiriyor?
Euh, j'essaie de profiter de ma famille parce que c'est vrai qu'avec la Ligue Europa et le combiné avec le championnat, on a énormément de,
Çok seyahat ediyoruz, çok kamp yapıyoruz. Ligde oynuyoruz, Avrupa Ligi'nde oynuyoruz. Bu nedenle bana kalan zamanlarımda, boş zamanlarımda tamamıyla ailemle birlikte oluyorum, tamamıyla onlara ayırıyorum.
on a énormément de, de voyages. Donc les heures de J'essaie d'en profiter.
İstanbul'da en çok nereleri seviyor?
Côté Europe,
Avrupa yakasında bir restoran var Boğaz'da, orayı çok seviyorum.
je sais pas exactement dans quel quartier. Ouais,
Ailemle birlikte oraya gidiyoruz. Çok güzel, sakin bir yer. Bir de en güzeli paparaziler yok çıkışta.
j'aime bien aller manger là-bas parce que c'est calme, il n'y a personne. Il n'y a pas de paparazzi.
Türk yemeklerine alıştın mı Demba Ba?
Pris trop de kilos. Mais là, j'ai réussi à perdre les un ou deux kilos que j'avais et j'ai réussi à perdre et je me sens encore mieux physiquement.
Burada şöyle bir sorunla karşılaştım. Geldiğimde yemekleri çok beğendim ve gerçekten çok yemek yemeye başladım. O dönem içinde de bir iki kilo aldım. Ondan sonra yediğim bazı yemekleri tamamıyla kestim.
Donc, euh, je vais reprendre ma nourriture euh, que j'avais euh, que j'avais euh, à la maison.
Hiç yememeye başladım ve aldığım o fazla kiloları da verdim.
La nourriture du Sénégal, la nourriture d'Algérie.
Şimdi yine evde dikkat ediyorum. Özellikle Senegal'den ya da Cezayir'den getirdiğim yemekleri yiyorum.
Et, et continuer à manger ce que je mangeais avant.
Diğer yemekleri kestim ama sütlaca kesinlikle dayanamıyorum.
Donc la turque, ce sera une fois de temps en temps. Malgré que c'est très très bon quand même. Sauf les sütlaç. Les sütlaç, là, je continue. J'arrête pas. <laughs>
Kebap veyahut da o tür şeyleri daha, o tür şeyleri çok daha fazla seviyor.
Ça, c'est des rapide.
Kebaptan da bahsetmek istemiyorum.
Le kebab, Mais ça y est, j'arrête, j'ai plus envie d'en entendre parler, c'est fini.
İştahım açılıyor. Çünkü kestim tamamen yemeği.
İbadetini de bir taraftan da yerine getiriyor. Hangi camilere gidiyor, nerelere gidiyor? Gezdi mi İstanbul'daki camilere, görme fırsatı buldu mu?
Non, quand je suis à la maison, je vais euh,
Beykoz'da oturuyorum. O çevredeki camilere gidiyorum. Tabii İstanbul'un Londra'dan ve Paris'ten farkı ezan okunduktan beş dakika sonra çok yakın bir yerde nerede olursa olursanız olun bir cami bulabiliyorsunuz.
Sinon, quand je sors, c'est ça la chose qui est bien à Istanbul et qui est différente de Paris ou Londres, c'est que peu importe où tu te trouves, quand il y a appel à la prière, en cinq minutes, tu as réussi à trouver une mosquée et tu peux faire la prière en groupe, c'est fantastique.
Bu da beni gerçekten çok mutlu ediyor.
İstanbul'da peki ya da takımında kendisini şaşırtan bir olayla karşılaştı mı? Yani büyük bir sürpriz oldu mu hiç kendisi için?
Il y a quelque chose qui m'a étonné à Istanbul. Les heures de,
Beni çok şaşırtan şeylerden biri bu kadar az kişinin namaza camiye gitmesi İstanbul'da namaz saatlerinde.
les heures de prière, les heures de prière. Pendant les heures de prière, les gens, ils sont...
Daha çok kişinin gitmesini mi bekliyordu?
Ouais, c'est, ça m'a ça m'a surpris.
Beni şaşırttı.
Peki e, namaza camiye mi gidiyor yoksa evde mi kılıyor?
J'essaie d'aller à la mosquée.
Camiye gitmeye çalışıyorum.
Toujours à la mosquée qui a
Evdeyken evimin yakınında Beykoz'da bir cami var. Sürekli olarak oraya gidiyorum.
Sinon, quand je suis dehors, peu importe là où je trouve une mosquée, dès qu'il y a l'heure l'appel à la prière, j'essaie d'aller dans la mosquée la plus proche.
Dışarıda bir yerdeysem fark etmiyor. Nerede olursam olayım ezan okunduktan sonra en yakındaki camiye gidiyorum.
Dünyada da Müslüman futbolcular bir hayli artış gösterdi. E, ve artık ibadetlerini de e, gol sevinçleriyle de gösterebiliyorlar. E, Müslüman bir futbolcu olarak neler söylemek ister?
Ouais, je pense qu'on est arrivé dans une période où la communauté des musulmans, elle, elle se renforce de plus en plus fort.
Dünyada öyle bir dönemden geçiyoruz ki Müslüman dünya güçleniyor. Müslüman olan insanların sayısı artıyor.
Elle grandit de plus en plus aussi.
Müslümanlarla ilgili bazı önyargılar da var. Bazı insanlar, bazı gruplar Müslümanlara kötü gözle bakıyorlar.
Et euh, il y a sans doute les événements qui font que un peu les gens ils font passer les musulmans pour
Müslüman dünyada bu durum içerisinde birbirine sıkı bir şekilde sarılmak durumunda kalıyor ve dinine sahip çıkması gerekiyor Müslüman olan insanların.
dès que bah, les musulmans, ils essaient de, de rester soudés, ils essaient de montrer les bons de leur religion, de la religion, de la religion.
Dinin gerekliliklerini yerine getirmeleri gerekiyor. Bununla ilgili de hiçbir korku ve endişe duymadan insanların bunu ifade edebilmeleri çok güzel bir şey.
Et, euh, et je pense qu'il n'y a plus, il y a plus cette appréhension ou alors cette peur.
Hacca gitti mi?
Non, pas encore.
Henüz değil.
Peki var mı böyle bir hayali?
Önümüzdeki sene umarım başkandan üç dört gün izin isteyeceğim. İzin verirse gideceğim hacca.
Oruç tutmak futbolcuların performansını etkiliyor mu?
Moi, je le fais, ça fait plusieurs années. C'est pas facile, mais c'est pas insurmontable non plus.
Geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanımız o dönem başbakandı. Afrika'ya bir ziyaret gerçekleştirmişti. Ve özellikle Türkiye ile Afrika ülkeleri arasında son derece olumlu ilişkiler var. Hatta bu ay içerisinde de e, bir, bir e, organizasyon düzenlenecek, bir sempozyum yapılacak. Geleceğe dair ne gibi düşünceleri var Türkiye ile Afrika ülkelerinin yakınlaşması ile ilgili?
Au Sénégal.
Şunu biliyorum, yakın dönemde Senegal'e yatırım yapmış olan bazı Türkler var ve Senegal'de ciddi işler yapıyorlar.
D'ailleurs, j'aimerais parler au monsieur le consul euh,
Orada yardıma ihtiyaç duyan bazı kuruluşlar var.
sur place qui sont au Sénégal. J'aimerais bien pouvoir les rencontrer parce qu'il y a un orphelinat que j'aimerais bien faire avancer et qui ont besoin d'aide.
Oradaki konsolos beyefendi, oradaki konsolosumuza bir mesaj göndermek istiyorum. Ona teşekkür etmek istiyorum.
Et vu qu'ils sont au Sénégal, les Turcs, euh, ils pourraient leur donner un coup de main pour la construction.
Bütün bu projelere yaptığı yardımlardan ötürü.
Ça, c'est juste un message euh, entre guillemets. Merci beaucoup, monsieur le consul.